Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Brawl Stars videosu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi Brawl Stars
Let's go.
bildiğiniz. Benimki bu savaşçı değiştirelim mi? 12 tane savaşçım var. Şöyle şuradan
Time for trouble.
kimi alalım, kim alalım bilmiyorum. Şimdi tek hesaplaşma yapalım. Tamam, evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Adargese kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım tek hesaplaşma.
Time for trouble.
Şimdi başladı. Buradan şuna böyle arkadaşlar. Biliyoruz neredeyse. Hayır. Öleceğiz arkadaşlar. Ölmedik. Evet arkadaşlar, öleceğiz. Hayır, burada da tamam. Evet arkadaşlar, yenildim. Ama iki kişi de aldım. Git git git. Arkadaşlar, kaç kupa aldığımı göremiyorum.
Brawn and
Arkadaşlar, şunu şuraya alayım. Hadi bir tane daha maç yapalım. 12 tane oyuncum var. Bir tane paralı bir şey var, bilmiyorum.
Brawn and
Şurada, şurada, şurada bir tane yiyebilir miyim? Yiyemem. Evet arkadaşlar, bunu öldürdük. 72 kim kaldı? Ölsem çok yazık olur. Evet arkadaşlar. Buradan şöyle yapalım. Arkadaşlar, şurada bir tane var. Arkadaşlar, şunu da aldık. Evet arkadaşlar, ölecek miyiz? Ölmedik. Ölmedik. Evet arkadaşlar. Sen de öl. Sana. Sana. Sık. Öl lan. Evet arkadaşlar, yenildim. Üçüncü oldum. Evet arkadaşlar, dördüncü olmuşum. 25 güç topla.
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, 10 elmasımızı alıyoruz ve 14 oluyor.
İki tane daha yapalım. Biraz iyi oynasak bir tane en değerli şey yapacağız. Şu güçlü arkadaşlar, biliyor musunuz?
Brawn and
Dur şu karakterini seç. Arkadaşlar şuradan geçmemiş şuradan. Arkadaşlar orada bir tane savaşçı var. Heh. Evet arkadaşlar, sıktım ölmedi. Arkadaşlar ben bunu yerim. Evet arkadaşlar, korktu kaçtı.
Bullet storm!
Arkadaşlar bunu aldım.
Prime time, baby!
Evet arkadaşlar, kalan 6 savaşçı var. Şimdi şuradan vurdum. Evet arkadaşlar, bu çok güçlü. Evet arkadaşlar, yine vurdu. Evet arkadaşlar, ben bunu aldım. Kaçmasına bile gerek yok.
Check out my headshot. Selfie time.
Evet arkadaşlar, değmedi. Adam kaçıyor resmen.
Not the face!
Evet arkadaşlar, adam kaçıyor diye yenemedim. Arkadaşlar ölmek de istemiyorum. Evet arkadaşlar, ölecektim.
Prime time, baby! Not the face!
Arkadaşlar bununla yüzleşmem lazım. Evet arkadaşlar, yendim bunu. 2 kişi kaldı. Evet arkadaşlar, bu çok güçlü. Evet arkadaşlar, yenebilecek miyim? Çok. Ve evet arkadaşlar, yendi. Ve 10 kupa kazandı. Evet arkadaşlar.
Time for trouble.
Mükemmel bir maç. Evet arkadaşlar, buradan aldık. 200 liramızı alalım. Can sessiz ol. Evet arkadaşlar. Ve son maçımızı da yapalım. Bir tane açalım. Bildiğiniz gibi. Şu maçı da yapalım ya.
Time for trouble.
Arkadaşlar şuna ben buradan bir tane atabilir miyim? Arkadaşlar iki tane güç aldım hemen.
Gotta hurt.
Şunun gücünü de alayım. Ben güç toplaya toplaya gidiyorum.
Ben güç toplaya toplaya gidiyorum. Güç toplasanız. Arkadaşlar bir tane savaşçı göründü. Evet arkadaşlar, bunu yenebilecek miyim? Evet arkadaşlar, yenecek miyim? Yenemedim. Kaçtı arkadaşlar daha doğrusu. Arkadaşlar şuranın içinde değil mi? Arkadaşlar bu kaçıyor. Bunu öldürsem mükemmel olur. Ama bir tane bir sürü savaşçı. Evet arkadaşlar ve kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi enteresan. Efsanevi ve evet arkadaşlar, efsanevi çıktı. 1, 2, 3, açıyorum. Açtım. Hadi bir karakter gelsin. Akçakağaç Barley. Akçakağaç Barley çıktı. Evet arkadaşlar, efsanevi çıkardık. Şimdi bir açalım. Şunu değiştirelim.
Awfully sorry.
Arkadaşlar bununla da bir tane maç atalım ve videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar şuna şuradan attım değdi. Bir tane daha attım değdi. Arkadaşlar bu değişik bir tane atıyor. Arkadaşlar adam kaçıyor resmen. Evet arkadaşlar, tekte yenildim. Ama bir şey olmaz. Önemli olan kazanmak değil, eğlenmektir. Arkadaşlar bir maç daha atalım bununla. Ağaça kakan Barley.
Arkadaşlar, yenildik ama adamı öldürüyordum. Bakın kaç can kaldı.
I'm ready to serve.
Bir tane yeni etkinliğimiz çıkmış. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Görüşürüz.